Merhaba, bugün Nail More Güzellik Salonu'ndan Seval Hanım'la beraberiz. Seval Hanım, öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Seval Dönmez ben. 35 yaşındayım. Evliyim. 12 yaşında bir kızım var.
Peki Seval Hanım, burayı kurmaya nasıl karar verdiniz ve burayı tam olarak ne zaman kurdunuz?
17 sene özel sektörde muhasebe, sevkiyat, satın alma görevlisi olarak çalışıyordum. Ama son birkaç senedir içimde hani sürekli bir iş yapma çabası, işte bir şeyler yapmak, bundan sonrasında kendim için çalışmak, kendime kazandırmak. Bu gücümü, performansımı, gücümün yettiği yere kadar kendim için değerlendirmeye karar verdim. Bunun için de böyle ufak ufak ne yapabilirimi araştırıyordum. Tırnaklarımı yaptıracağım zaman bir hafta öncesinden bir randevu almak istediğimde bütün güzellik <laughs> salonları doluydu. Bir hafta sonrasına randevu aldım. Ya, sabahın 9'unda gittiğimde tüm koltuklar doluydu ve ben şok olmuştum yani. Yaklaşık bir saat kadar da beklettiler orada falan. Haziran ayı çok sıcak. Bir bardak su istedim, karşıdaki büfeden alabilirsiniz dediler. Ben orada bana dank etti. Dedim ki evet, ben bu işi yapmalıyım. Ve hizmet sektöründesiniz. Orada 2,5-3 saat vakit geçiriyorsunuz. Gelen müşteriye mutlaka öncelikle ne içersiniz, bir şey ikram edelim mi? Bu kadar süre bekletiyorsanız bunun hani tatlı dille, güzel sohbetle müşteriyi ağırlayabilmek önemli orada. Memnun ayrılmayınca dedim ki ben kaliteyi, aynı zamanda uzman bir ekibi toplayıp böyle bir şey yapmalıyım. Sonra işte birkaç iş görüşmesi, uzmana ulaştım. Sonrası çorap söküğü gibi geldi zaten. Aralık ayında da burayı kurdum. Burada manikür, pedikür, protez tırnak, nail art, onun dışında kalıcı oje, kalıcı makyaj, microblading, eyeliner, dip liner, dudak renklendirme, ipek kirpik uygulaması, kuaför tarafına gelince de saçla alakalı her şey var. Sombre, ombre, röfle, balyaj, kesim, biyoform. Yani bir bayan buraya girdiğinde tepeden tırnağa yenilenerek çıkabiliyor. Bizi mutlaka denemelerini rica ediyorum. Bizi denedikten sonra aradaki farkı anlayacaklarını düşünüyorum. Değerli danışanlarımızı bekliyoruz.